Efendim herkese iyi günler. Bugün yedi Mart iki bin yirmi üç Salı. Yerel gazete manşetleriyle beraber olacağız her zamanki gibi. Efendim ilk gazetemiz Gazete Boğaz. Yaşayan efsane on altı bin kıspet dikti şeklinde bir haber var manşette. Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü'nün iki bin on iki yılında somut olmayan kültür mirası yaşayan insan hazinesi seçilen seksen yaşındaki İrfan Şahin yaklaşık on altı bin kıspet dikti. Evet, Biga'ya bağlı Eğridere köyünde bin dokuz yüz kırk iki yılında dünyaya gelen İrfan Şahin on üç yaşında kıspet dikimi için çırak olarak işe başlamış. On altı bin kıspet az değil tabii. Diğer haberler, az sayıda öğrenciye verilen bursu almaya hak kazandı şeklinde. Etkinlik bu kez depremzedeler yararına gerçekleşti ve ağaca çarpan aracın sürücüsü öldü haberleri de var. Geçiyoruz Burası Çanakkale Gazetesi'ne. Burası Çanakkale Gazetesi siyaset baş döndürdü haberini manşetine taşımış. Seçimlere doğru hızla ilerlerken siyasette baş döndüren gelişmeler yaşanıyor. Evet, gerçekten öyle. Süleyman Demirel'in bir lafı vardır. yirmi dört saat siyasette uzun bir süredir. Evet, bir gecede, bir gündüzde, yirmi dört saatte, on saatte, bir saatte ne olacağı hiç belli olmaz. Ee, Meral Akşener altılı masayı terk etti. Neler konuşuldu, neler. Ee, işte masa yıkıldı, şöyle oldu, muhalefet bitti, iktidar tekrar kazandı derken bir baktık tekrar geri döndü altılı masaya. Bu sefer altılı masa süper kazandı, bu iş bitti, iktidar kaybetti gibi bir sürü şeyler yapıldı, yorumlar yapıldı. Ve en son da Kemal Kılıçdaroğlu'nun bildiğiniz üzere Cumhurbaşkanlığı adaylığı açıklandı muhalefet tarafından. Şimdi on Mart'ta açıklanacak seçimi bekliyoruz. Seçim tarihi açıklanacak. Seçim tarihi belli, seçim açıklanacak Cumhurbaşkanı tarafından. Bu sefer de Cumhur iktidarının adayını bekleyeceğiz. Çünkü o konuda da epey tartışmalar var. Üçüncü kez aday olur mu, olmaz mı gibilerden.
Evet, burası Çanakkale Gazetesi'nde S M A hastası Melisa için kermes düzenlendi. Bu haberi dün de vermiştim. Lütfen yakın olanlar, bilenler, hesabını e, görenler, e, bu hesabına yatırılacak e, para var. Bu parayı lütfen yatırın ve bizim S M A hastası Melisa bebeğimiz kurtulsun. Evet, işte Çanakkale Gazetesi Yıldırım altı, altılı masada beklenen olduğu gelişmelere şaşırmadık demiş. Ee, evet. Kim demiş? Milliyetçi Hareket Partisi Çanakkale İl Başkanı Ali Tuğrul Yıldırım demiş. Şaşırmadık demiş. Olabilir. Yeni gönüllü sağlık çalışanları yolcu edildi şeklinde bir haber var. Gökhan'dan teşekkür, iyi ki varsınız şeklinde haberlerde yer almış. İşte Çanakkale Gazetesi'nde. Vitamin Gazetesi'ne geliyoruz. Vitamin Gazetesi Akşener, İmamoğlu ve Yavaş'la döndü şeklinde haber var. Masa dağıldı, toplandı, aday açıklandı. Evet, biraz önce ben de özetini verdiğim gibi bu manşet özetini yapmış. Masa dağıldı, toplandı, aday açıklandı. Evet, e, bakıyoruz diğer haberlere. Su krizine karşı köylerde de kararlar alındı. Kuraklık nedeniyle geçtiğimiz günlerde barajlardan tarımsal sulama ile ilgili kısıtlama getirilmişti. Bu kuraklık da bildiğiniz üzere bir başka felaket olarak başımızda demokrasi kılıcı olarak duruyor. Biga'nın Sesi gazetesi, Biga'nın saklı güzellikleri. Evet. Bigalı doğa tutkunları Gürçeşme Köyü civarında eşsiz manzara eşliğinde doğa yürüyüşü yaptı. Böyle keşfediliyor şeklinde de manşet atmışlar. Gördüğünüz gibi manzara, şöyle resmi büyüteyim size. Gayet güzel. Ee, insanın içini açıyor bu güzellikler. Bunlara sahip çıkmak gerekiyor. Evet, bakın nasıl sahip çıkmışız. Ormana çöp atılmasına tepki. Ormanlar çöplük değildir. İşte gördüğünüz deminki manzarayı insanoğlu olarak nasıl hale getirdiğimizi, nasıl çöplük haline getirdiğimizin resmi. Biga'nın Işıkeli köyündeki ormanlık alana evsel atık dökülmesi tepkiye neden oldu. Yapılan açıklamada ormanlar çöplük değildir, hatırlatmak istedim ifadesini kullanmış. Kim kullanmış onu yazmamışlar burada. Belki ki ya muhtar kullanmıştır ya da birisi. Efendim, evsel atık ya, düşünebiliyor musunuz? Ya evinizde at, attığınız, yani evinizde ne bileyim çöpe attığınız çöpleri getirip ormana atmak ne demek ya? Ya Hangi insanoğlu hangi kafayla yapıyor bunu ben anlamış değilim. Vallahi kusura bakmayın, hiç diyecek bir şey bulamıyorum. Ve e, Çanakkale Gündem Gazetesi, ciddi kuraklık yaşıyoruz. Evet, Çanakkale Belediye Meclisi Mart ayı toplantısı geçtiğimiz gün gerçekleşti. Gerçekleşen toplantıya C H P Belediye Meclis Üyesi ve Belediye Başkan Yardımcısı İrfan Mutluay başkanlık etti. Toplantıda kuraklık gündeme geldi. Mutluay, Atikhisar Barajı'nın doluluk oranının yüzde kırk üç olduğunu belirtti. Geçen sene bu oran yaklaşık yüzde doksanlardaydı dedi. Evet, gördüğünüz gibi çok önemli bir e, felaketle karşı karşıya kalabiliriz. Turan imar affı nasıl çıkarıldı? AK Parti Grup Başkan Vekili ve Çanakkale Milletvekili Bülent Turan imar barışı eleştirilerine meclisten yanıt verdi. Turan, her eleştiriyi kıymetli buluyorum dediği konuşmasında aynı zamanda çok değişik in- insanlarsınız, her şeye karşı çıkıyorsunuz ifadelerini kullandı. Evet, e, her eleştiriyi kıymetli buluyorum. Teşekkür ederiz. Tabii ki kıymetli bulun. Çünkü iktidardasınız. İktidar olan eleştiriyi alacaktır. Ama bu öbür dediğiniz çok değişik insanlarsınız, her şeye karşı çıkıyorsunuz kelimesine de bundan da hiçbir şey anlamadım. Değişik insan. Her şeye karşı çıkan insana değişik insan denir. İlkokulda okutalım bunu ya, değil mi? Yani insan çeşitleri. Bir, normal insan. İki, değişik insan. bin iki yüz doksan üç misafir kartı verildi. Çanakkale Belediyesi tarafından meclis kararı ile faaliyete geçirilen misafir kart uygulamasından bin iki yüz doksan üç vatandaş faydalandı. Gurur duyduk. Milli atlet Tuğba Danışmaz'ın İstanbul'da düzenlenen Avrupa Salon Atletizm Şampiyonası'nda kadınlar üç adım atlamada altın madalya kazanmasının ardından Belediye Başkanı Ülgür Gökhan sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla Türkiye rekoru kıran Danışmaz'ı tebrik etti. Biz de buradan tebrik ediyoruz kızımızı. Evet, adım adım greve gidiyoruz. Hizmet İş Sendikası Çanakkale Şube Başkanı, Hak İş Konfederasyonu İl Başkanı Vedat Yılmaz, Ezine Belediyesi ile toplu sözleşme sürecine ilişkin basın açıklamasında bulundu ve adım adım greve gidiyoruz dedi. Evet, bu greve biraz sonra karşılık verecek bir sonraki haberimizde Ezine Belediye Başkanı. Ona da bakacağız.
Efendim Kalem Gazetesi, kuraklığa karşı tedbir zamanı. Çanakkale Belediye Meclisi Mart ayı ikinci bileşiminde belediye encümeni tarafından su tedbir kararları sıralandı. Bunu daha önce sizlere de söylemiştim. Bakan Gökhan'dan kadın personele destek çağrısı. Çanakkale Belediye Başkanı Ülgür Gökhan yayımladığı mesaj ile belediye, Çanakkale Belediyesi'nin kadın çalışanlarının sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlamış şimdiden yarınki günlerini. Evet, Gelibolu Tarihi Sualtı Parkı'nda eşsiz yolculuk. Çanakkale Savaşı'nın yaşandığı tarihi Gelibolu Yarımadası'nda yüz sekiz yıl önce batan savaş gemileri Gelibolu Tarihi Sualtı Parkı ile turizme kazandırılmış. Evet, biz de buradan onlara teşekkür edelim. Çanakkale Olay Gazetesi. AKUT lideri Ongan, alüvyon toprak ve çürük yapı konusunda uyardı. Önlem almadığımız için arama kurtarmada iyiyiz. Evet, Çanakkale lideri Burç Ongan, Türkiye arama kurtarma çalışmalarının dünya çapında en iyi ülkelerden biri olduğunu dile getirerek diğer önlemleri almadığımız için arama kurtarmaya ihtiyaç duyuyoruz demiş ve doğru söylemiş. Evet, e, bir depreme karşı önlemler almadığımız için kurtarmada da iyiyiz demiş. Bu bir gönderme tabii. Ayvacık gazetesi. Ayvacık'ta develer depremzedeler yararına güreşti. Ayvacık ilçesinde bölgenin ünlü develerinin katılımıyla depremzedeler yararına deve güreşleri yapıldı haberi yer almış. Bu arada yağmur oldukça hızlı yağıyor. Bunu da size buradan vermiş olayım. Ee, Çanakkale'de beklenen yağmurlar nihayet gelmeye başladı. İnşallah sürekli olur ve barajımız dolar. Biz de kuraklık falan yaşamamış oluruz. Efendim geldik Zafer Gazetesi'ne. Deprem bölgesindeki öğrencilere iki yüz bin kırtasiye seti ile yirmi altı milyon ders kitabı ve yardımcı kaynak e, yeniden basılarak dağıtımı başlanmış. Evet, Bülent Turan Yunan Başbakanı kadar olamayacak mısınız diye kendisine yönelik eleştirilere cevap vermiş. Kime vermiş? Değişik insanlara böyle cevap vermiş. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener masaya geri döndü haberi de yer almış Zafer Gazetesi'nde son dakika haberi olarak zannediyorum. Çünkü gazeteler genelde altı yedi gibi basılmış oluyor. Ee, bu da anca yetişmişti bu haber de oraya son dakika haberi olarak, onun için dedim. Mart ayı meclis toplantısının ilk oturumu gerçekleştirildi. Ay Yıldız Gazetesi'nin manşet haberi. Gelibolu Belediyesi Mart ayı meclis toplantısının ilk oturumu dün gerçekleşmiş. Depremleri yakından izliyoruz demiş jeoloji mühendisi Profesör Doğan Perinçek.
İmar affı nasıl çıkarıldı? Meclisten yanıt vermiş AK Parti Grup Başkan Vekili. Çok değişik insanlarsınız, her şeye karşı çıkıyoruz diyerek cevap vermiş imar affına. Evet, Bayramiç Haber gazetesi, haftalık gazete biliyorsunuz çıkıyor. Cinsel istismar iddiasıyla tutuklandı manşeti. Çanakkale'nin Bayramiç ilçesinde yetmiş yedi yaşındaki M B küçük yaştaki kız çocuğuna cinsel istismarda bulunduğu iddiasıyla tutuklanarak cezaevine gönderildi denmiş yetmiş yedi yaşında. Bir başka haber, sondaj bittikten sonra çete başlamışlar. Ayvacık Erecek köyü yakınlarındaki jeotermal kaynak arama amaçlı sondaj çalışmaları projesine karşı açıklanan davada bilirkişi keşfinde köylüler sondaj çalışmalarının üç dört yıldır de- devam ettiğini söylediler demiş. Trafik kazasında bir kişi öldü. Bu haberi biraz önce de vermiştim. Ayrıntısı şöyle. Bayramiç İç Üç Yol köyünde meydana gelen tek yönlü kazada araç sürücüsü yaşamını yitirdi. Allah rahmet eylesin diyoruz. otuz dokuz yaşındaki Müjdat Tutkun'muş vefat eden vatandaşımız. Allah rahmet eylesin diyorum. Aşağı Şapçı köyünde arkadaşını bıraktıktan sonra geri dönüş yolunda kaza yapmış. Kalenin Sesi gazetesi, AK Partili kadınlar Kahramanmaraş yolcusu destekleri bölgeye ulaştıracaklarmış. Evet, biraz önceki grev iddialarına Ezine Belediyesi'nden işçilere teklif dört yüz yirmi beş lira. Sendika kabul etmedi demiş başkan. Ezine Belediye Başkanı Güray Yüksel, Hizmet İş Sendikası'nın adım adım greve gidiyoruz açıklamasının ardından süreç ile ilgili bilgi verdi. Başkan Yüksel, belediye Ezine Belediyesi olarak sendika işçilerine günlük dört yüz yirmi beş lira teklif ettiklerini, ancak sendikanın bu rakamı kabul etmediğini söyledi. Ayrıca işçilere yıllık yirmi beş bin lira civarında ikramiye verildiğini ve sendikalı işçilerin maaşlarının on beş bin civarında tekabül ettiğini ifade eden Başkan Yüksel, konuyu halkımızın ve kamuoyunun takdirine bırakıyoruz demiş. Evet, sendika kabul etmediğine göre vardır bir hesabı, bilemiyoruz. İki tarafı karşılıklı dinlemek lazım. Efendim, Çan'ın Sesi gazetesi, yetkililer sus pus. Evet, biliyorsunuz Çan'da yaşanan su zafiyetinin etkisi halen devam ediyor. Aksu çeşmelerindeki, Aksu çeşmelerindeki sorunlar birçok vatandaşı yatağa düşürürken edinilen bilgiye göre enfeksiyon riskinden dolayı alınan kan örneklerinde araştırmalar yapılıyor. Evet, Çan'daki bu İyi su dediğimiz sudan insanların hastalandığı iddia ediliyor. Bildiğiniz üzere AK Parti'den depremzedeler yararına kermes, Çan'da market yumurtası köy yumurtası ile yarışıyor. Ekim mevsimi başladı haberlerde yer almış. Efendim geldik son gazetemiz olan Doğuş gazetesine. Çocuklar hep gülsün manşeti var. Kahramanmaraş merkezli depremler sonrası G S B Ahmet Bican Erkek Öğrenci Yurdu'nda misafir edilen çocuklara yönelik moral ve motivasyon etkinliği düzenlendi. Doğanın keyfini doyasıya yaşadılar. Biga Tabanvay Doğa Yürüyüşü Grubu organizasyonu ile gerçekleşmiş. Gürçeşme köyünün saklı kalmış doğal güzelliğine yürüyüşler düzenlenmiş. Su krizi mahalleliyi vurdu şeklinde bir haber var. Ve bölgesel amatör ligde on altıncı haftada Gönen Belediyespor'u ağırlayan Biga Spor bir sıfır öne geçtiği maçta üstünlüğü koruyamamış ve sahadan bir bir beraberlikte ayrılmış takımlar. Efendim bu da bugünkü son haberimiz olsun. Yarın tekrar birlikte olmak umuduyla hoşça kalın diyorum.